كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın bir insan günde on kere İhlas suresi okursa Allah Celle Celaluhu cennette ona bir köşk dikiyor. Bir insan bir kere Subhanallah derse, bir kere cennette o kişiye bir ağaç dikiliyor. Sabah güneş doğmadan önce yüz kere Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim Estağfurullah ve etûbü ileyh derse, akşamleyin güneş batmadan Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim derse, bak ne kadar basit ya. Mahşer günü kişinin, hani dedik ya gerçek müflis kimdir diye hadis var. Hani hak sahipleri geliyor, alıyor, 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 alıyor. Adamda sevap kalmıyor. Bunu biliyorsunuz değil mi bu hadis abi? Bu zikri yapan kişi, bakın sabahleyin güneş doğmadan önce yüz defa Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim estağfurullah ve etûbü ileyh, akşamleyin güneş batmadan önce Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azim derse, o kişinin diyor bu zikirleri kapalı kutuda muhafaza edilecek. Hak sahipleri bu zikirlere dokunamayacak. Bak kâra bak. Bunlar senin yanına kâr kalacak. Niye yapmıyoruz abi? Bak faziletli zikir. Bak YouTube'da bunlarla alakalı sohbetimiz var. En faziletli zikirler diye sohbetimiz var. Bir kişi çarşıya pazara girip de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr derse, bak derse kırk milyon sevap. kırk milyon ya. Sahabeler ne yapıyordu? Çarşıya giriyordu. Bu zikri söylüyordu, hemen çıkıyordu. kırk milyon sevap. Başka nerede alacağım bunu? Hiçbir yerde alamazsın kardeşim. Bedava. Sadece ağzın yorulacak. Çok mu zor Subhanallah demek ya? Çok mu zor Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demek ya? Ama biz bugün zayıfız. Biz bugün hep dünya tarafına bakıyoruz. Biz bugün ahiret tarafına bakmıyoruz kardeşim ya. Biraz kendimize gelelim. Biraz toparlanalım ya. He? Şu oyunları bırakın artık. Şu PlayStation'ları bırakın. Şu okeyleri bırakın. Şu yüz birleri, batakları, P U B G'leri, M U B G'leri bırakın. Allah rızası için konuşuyoruz kardeşim. Allah için uyarıyoruz ya. Kendinize gelin. Özünüze dönün.